iki bin yirmi iki Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Evet, sıradaki ödülümüz yılın lider cam balkon sistemleri markası Ege Profil Ticaret Sanayi I Q Cam Oda'ya gidiyor. Marka Satış Direktörü Müfit Atlas'ı ödülü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınızla.
Tebrik ediyoruz. Ben yine hemen mikrofonu size uzatayım.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese çok güzel bir gece geçirmesini diliyorum. Ödül için teşekkür ediyorum. Ee, ödülü tüm ekip arkadaşlarım ve bu markaya değer katan tüm bayilerim adına alıyorum. Herkese çok teşekkür ederim.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Tebrik ederiz tekrar. Teşekkür ederiz.